Merhaba arkadaşlar. Bugün Biskolata ödüllü ablamla timsah oyunu oynuyoruz. Hadi başlayalım. Taş kağıt makas yapacağız abla. İşte 1-0.
1-1.
2-1.
2-2. Ah, ben kaybettim.
Sen başla.
Çok korkuyorum. Aa!
Ay, çok korkunç.
Ya çok korkuyorum.
<laughs>
Heh.
Basılmıyor ya.
Bir.
<laughs> Çok korkuyorum.
Ay çok korkuyorum.
Ben başladım sen. Arkadaşlar bu arada 3 tur oynayacağız.
<gasps> Oo, çok korkuyorum.
Bunu bas, bunu bas. Bu çok korkunç.
Hayır, kesin odur. Oh. <gasps> Ben kesin kaybedeceğim ya.
<laughs> İki.
Ay. Oo. Hayır ya ben.
Al hadi bakalım.
Şöyle basayım ben. 1-0. Bu sefer ilk sen baş.
1-0. Bozuldu.
Bu sefer ilk sen başlıyorsun.
Ben şanslı değilim. Orta parmakla basıyorum.
Oo.
<laughs>
Korkuyorum. Ay. <laughs> 1-1. Ben başlıyorum.
Elim koptu. Son bir turumuz var önünde.
Ay 1-1 oldu. 3 oldu. De, tamam. Ay. <laughs> 2-1.
2-1 ben öndeyim.
Sen başlıyorsun.
Sen başla, ben kaç tur başladım abla?
Ama az önce kim başladı? Ha, ben başlıyorum. 2-2.
Çok korkuyorum.
Ben başlıyorum. Sen başlıyorsun. <laughs> Ben kazandım.
Ne alaka ya?
<laughs> Hayır, ben kazandım.
Bir daha tur oynayalım. Baba bir daha tur oynayalım. Tamam hadi bay bay.